Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tahsebennallâhe gâfilen ammâ ya'meluz zâlimûn. İnnemâ yuahhiruhum liyevmin teşhasu fîhil absâr. Sadakallahul azim. Okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor: Allah'ı zalimlerin yaptıklarından habersiz sanma. Allah onları cezalandırmayı korkudan gözlerin dışarıya fırlayacağı bir güne erteliyor. Bu ayet mazlumlar için bir umut ve teselli, zalimler için bir ihtar ve tehdittir. Bu tehdide aldırış etmeyen zalimler dünyada da ahirette de huzur bulamayacaktır. Onlar için dünyada rezillik, ahirette ise büyük bir azap vardır. Resul-i Ekrem'in buyurduğu gibi, zulüm, zalim için kıyamet gününde zifiri karanlık olacaktır. İnsaf, vicdan ve merhamet duygularının yitirildiği, zulmün sıradanlaştığı ve zalimin destek bulduğu bir çağda yaşıyoruz. Hak ve hukuk tanımayan zorbalar, çocuk, yaşlı, kadın demeden, ancak biz inanıyoruz ki mazlumla Allah arasında perde yoktur. Kahhar olan Rabbimiz zalimleri kahru perişan edecektir. Mümin zulme taraftar olmaz ve zulmü alkışlamaz. Zulüm karşısında susmaz. Zalimin sesi olmaz. Müminin gönlü asla zulme razı değildir. Mümin hak ve adaletin yanındadır. Zulmün karşısında daima dimdik ayaktadır. Mümin zalime hasım, mazluma umuttur. Yeryüzünün her neresinde olursa olsun, kanayan bir yara gördü mü ciğeri yanar. Zira o hakka tabidir ve hak yolunun yolcusudur. Mümin bilir ki hak ve adaletin hizmetinde olduğu sürece Allah'ın rahmeti ve yardımı kendisiyle birliktedir. Hakkı tutup kaldırdığı sürece zalimler asla mazluma ve mağdura zarar veremeyecektir.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde şöyle buyurur: Kim bir kötülük görürse onu eliyle düzeltsin. Eğer buna gücü yetmiyorsa diliyle düzeltsin. Buna da gücü yetmezse kalbi ile o kötülüğe tavır koysun. Bu da imanın asgari gereğidir. O halde mazlumların feryadı arşa uzanırken ümmeti Muhammed olarak bir araya gelip zulme ve işgale karşı çıkalım. Mazlum kardeşlerimize gücümüz nispetinde destek olalım. Bilelim ki Rabbimizin yardımı, müminlerin vahdeti, feraseti, cesareti ve onurlu duruşuyla zalimlerin sonu berbat olacak, huzura ve barışa kastedenler er ya da geç cezasını bulacaktır. Gün, Müslüman idrakiyle yola revan olup Rabbimize samimiyetimizi arz etme günüdür. Gün, sevgili Peygamberimizin ümmet idealini kuşanma günüdür. Gün, kardeşlerimizle bir olma günüdür.